You're safe now.
You said you were safe? Safe from what?
Herkese selam. Bu videoda The Night House üzerine konuşacağız. Bu psikolojik gerilim sevenlerin hoşlanabileceği türde bir film.
Do you guys believe in ghosts? I think there's something in my house.
Bu yapıma eğer klasik bir korku gerilim filmi olarak yaklaşırsanız onda aradığınızı bulamazsınız. 25. Kare üzerinde neredeyse yarım saatlik bir incelemesini yaptığım Come Through adında bir film var. Eğer o tarzı seviyorsanız The Night House'u beğeneceğinizi söyleyebilirim. The Night House yavaş ilerleyen ağır bir psikolojik gerilim filmi. Aksiyon arayanlar, düşünmekten ve özellikle de parçaları birleştirmekten hoşlanmayanlar bu filmden uzak durmalı. Filmin tamamını kaplayan ve her bir karesine sinmiş o gizem dolu atmosferi doğru yorumlayabilmek için iyi bir takip gerekiyor. Filmin konusu üzerine filmin resmi açıklamasında sadece bir cümleye yer verilmiş. Ben de onu söylemek istiyorum. Cümle şu: Bir dul yakın zamanda ölen kocasının rahatsız edici sırlarını ortaya çıkarmaya başlar. Bu filmde adeta devleşen bir oyuncu olan Rebecca Hall'un karakteri Beth. Beth uzun bir süre evli kaldığı kocası öldükten sonra fark ettiği bazı detayların üzerine gitmeye başlıyor. Bu detaylar onu bir yerlere doğru sürüklüyor ve onunla beraber bizim de kafamız karışmaya başlıyor. Ben bu videoda filmin finali üzerindeki düşüncelerimi aktarmak istiyorum. Çünkü akılları karıştıran birkaç nokta ortaya çıkıyor finalden sonra ve bunlar üzerine konuşmak hem bana hem de 25. Karenin takipçilerine iyi gelecektir diye düşünüyorum. Hazırsanız başlıyoruz. Az önce de işaret ettiğim gibi bu filmi doğru yorumlayabilmek için ona tam bir bütün olarak bakabilmeniz gerekiyor. Çünkü çözüm filmin geneline yayılmış ve bunları birleştiremeyince de doğru sonuca gitmek imkansız. Şimdi finali daha iyi anlayabilmek için olayları biraz genişçe ele almak istiyorum. Beth'in depresyon ve karanlık düşünceler diye nitelediği, özetlediği psikolojisi henüz 17 yaşındayken başına gelen o 4 dakikalık ölüm deneyimini yaşadıktan sonra ortaya çıkmıştı.
I'm the one who struggled with that stuff. Depression, dark thoughts. He's the one that kept them at bay.
Beth bu durumu bedenin uyanıkken zihninin kendinde olmaması olarak anlatıyor. Yani bir nevi uyur gezerlik diyebiliriz.
Presence.
What about the opposite?
Like a friendly presence?
No, when your body's awake but your mind isn't.
Beth aslında bu durumun sadece uyur gezerlik kavramıyla açıklanamayacağının da farkında. Dikkat ederseniz arkadaşlarından fikir almaya çalışırken onlar bu kavramı ortaya atıyorlar ve o da konuyu istediği yere getirmenin vermiş olduğu bir rahatlıkla tamam öyleyse öyle diyelim moduna giriyor ve konuşmasına bu bulaşıcı mı şeklinde devam ediyor.
But isn't that just sleepwalking?
Sure, sleepwalking.
Could that be contagious?
No. Why?
Çünkü asıl sormak istediği nokta bu. Peki nedir bu durum? Beth'in önce kocasında gördüğü ve sonra da kendisine geçtiğini söylediği bu durum tam olarak nedir? Beth 17 yaşındayken liseye giderken o ölüm deneyimini yaşadıktan sonra diğer taraf onun peşini bırakmıyor. Hiçlik diyebiliriz ya da ölüm diyebiliriz. O varlık artık her neyse o Beth'i adeta elinden kaçırdığını düşünüyor. Bunu nereden çıkarıyorum? Çünkü o tanıştığımız gece gittin diyor.
You left.
What?
The night we met.
Adeta Beth'e kafayı takmış durumda, öyle görünüyor. O günden beri seninleyim diye de ekliyor.
You saw me, and I've been with you ever since.
Ölüm hayata dönen, elinden kaçan Beth'e ulaşmak ve onu yanına çekmek istiyor. Onu doğrudan öldüremediği için de ona en yakın kişiye ulaşıyor. Yani ona dolaylı bir yoldan ulaşmaya çalışıyor. Bu kişi de Beth'in kocası Owen. Ölüm önce Owen'a Beth'i geri getirmesini, geri göndermesini fısıldıyor.
I whispered in his ear to send you back.
Bunu tekrar ve tekrar yapıyor. Onun iç dünyasına, kalbine, kulağına artık nasıl yapıyorsa. Onu geri göndermesinin anlamı Beth'i öldürmesi tabii ki. Tam burada bu sahnede ölümün eliyle Beth'in boğazını tutması işte buna yapılmış bir işaret. Diğer taraftan Owen'ın yaşlı adam Mel'e söylediği utanç verici dürtüler işte buydu.
And what did he say?
That he had urges. Shameful urges that.
Yaşlı adam Mel, Owen'ın yanında bir başka kadın gördüğü zaman olayı yanlış anlamıştı. Owen'ın karısını aldattığını düşünmüştü.
I caught him once. He had a woman with him.
Yaşlı adam daha sonra bu durumu Beth'e anlatmaya gelmişti ama onların mutlu olduğunu gördükten sonra bundan vazgeçmişti. Owen sonuç olarak bir mühendis, böyle anlıyoruz çünkü evler inşa ediyor.
Maybe. I mean, he built it, so I'd hate to leave it, but...
Yeah.
İşte bu adam Owen kendisine musallat olan bu varlıktan kurtulabilmenin, kurtulmanın yollarını aramaya başlıyor. Ve bu durumu karısına onun etkilenmemesi için anlatmıyor. Bunlardan hiç bahsetmiyor ona. Owen önce ormanın içerisinde kendi evlerine benzeyen bir ev inşa ediyor. Bu sırada büyü işlerini de öğrenmeye başlıyor. Çünkü karşısındaki onu rahatsız eden bu varlığın olağanüstü bir yaratık olduğunu farkında. Eşine benzeyen tipteki kadınları tespit ettikten sonra onları büyülüyor ve kurbanlarının kendisini Beth gibi hissetmesini sağlıyor.
Take your hair down.
What?
Kitapçı kızın ne söylediğini hatırlamanız gerekiyor burada. Ben sendim, sen de ben diyor Beth'e.
I lay down for a minute after work and I had this dream. I dreamed I was you. Well, I was me, but I was you too, and
İşte bu durum büyünün etkisiydi. Onun üzerinde büyünün etkisi görünüyordu. Kitapçı kıza biraz sonra geleceğim. Owen bir süre böyle devam ediyor. Yani başkalarını öldürerek, Beth'e benzeyen kızları, kadınları öldürerek ölümü bir süre kandırmayı başarıyor. Ama bir süre için söylediğim gibi.
He tricked you.
For a while.
Şimdi kitapçı kıza gelebiliriz. Kitapçı kız önemli çünkü Owen'ın peşine düştüğü kadınlar arasında tek hayatta kalmış kişi o. Owen aynen diğerlerini yaptığı gibi onu da eve çağırıyor.
he came by one afternoon after I was getting off, and he invited me here, like a day trip,
Bebeğe dokunmasını istiyor. Bu büyüyle alakalı bir durum.
showing me around from room to room. And then he showed me this weird statue and he asked me to hold it.
Daha sonra bu sayede onunla bebek arasında bir tür bağ kuruyor ve tam onu öldürmek üzereyken elini boğazına götürdüğünü söylüyor kız. Bundan vazgeçiyor.
And I didn't stop him when he put his hands on my neck until he started squeezing.
Oh my God. Did he hurt you?
God, no. I asked him to stop and he stopped.
Peki neden vazgeçiyor bu kızı öldürmekten? Çünkü kızın da söylediği gibi onun kafası karışık. Ölümlerin artık bir işe yaramadığını fark ediyor.
He was tired and confused and he didn't know what was.
Owen'ın Madeline'a ne söylediğine dikkat. Buradaki çeviri onun söylediğini tam olarak karşılamıyor. Owen burada it wasn't working anymore demişti. Yani artık işe yaramıyor diyor büyüyü kastederek.
And he didn't know what was him and
It wasn't working anymore.
Owen ölümü bir süre için kandırabiliyor. Ölüm bir süre sonra artık bu sahte kurbanlara kanmıyor ve Beth'i istiyor doğrudan. Ölümü artık kandırmayı başaramayan Owen'ın bir karar vermesi gerekiyor artık. Bir yol bulması gerekiyor. Owen ölümden sonsuza kadar kurtulmanın bir yolunu bulduğunu düşünmeye başlıyor.
But in the end, he said he knew what he had to do.
He had to end it for good.
Hiçlik karısına ulaşmak için kendisini kullanıyor. Eğer intihar ederse, kendisini ortadan kaldırırsa hiçliğin, ölümün ona ulaşamayacağını düşünmeye başlıyor ve bum, kendisini öldürüyor. Ölmeden önce de karısına bir mektup bırakıyor. Bıraktığı mektup aslında eşini korumak için verdiği son çabaydı dikkat ederseniz. Haklıydın diyor ona önceki konuşmalarına atıf yaparak, hiçbir şey yok. Peşinde hiçbir şey yok. Şimdi güvendesin.
Mektupta böyle söylüyor karısına çünkü ölümünün onu güvene alacağını düşünüyordu. Karısını güvene alacağını düşünüyordu ama yanılıyordu. Owen gitmiş ve Beth yalnız kalmıştı. Ölüm bu kez doğrudan aracı kullanmadan Beth'i etkilemeye başlayacak ve onu intihara yönlendirmek için çabalayacak ki biz filmin başından itibaren zaten işte ölümün bu çabalarını seyrediyoruz. Onu intihara yönlendirmeye çalışıyor. Bu sonuç olarak işe yarıyor. Beth o derece baskı altındaydı ki zihinsel olarak artık bir zaman sonra neyin gerçek neyin rüya olduğunu tamamen karıştırmaya başladı. Bununla alakalı pek çok sahne var. Bedeni bu tarafta olsa da zihni ölümün yani hiçliğin tarafına kaymaya başladı yavaş yavaş ve gittikçe onun etkisi güçleniyordu. Peki ya finaldeki gölge nedir? Aslında burada bu gölgeyi sadece Beth görseydi ortada bir sorun kalmayacaktı. Ölüm onun peşini bırakmayacak der ve geçerdik. Ama dikkat ederseniz yaşlı adam da oraya dikkatle bakıyor. Orada bir şey görüyor. Yönetmen onun da bakışını tam iki kez ardı ardına ekrana getirerek onun da bu gölgeyi gördüğüne emin olmamızı istiyor. Evet, burada hem Beth hem de yaşlı adam Mel ölümü aynı anda görüyorlar. Peki bunun anlamı nedir? Anlamı şu. Ölüm bu kez istediğini almak için yani Beth'e ulaşmak için ihtiyar adamı kullanmaya başlayacak. Bu sahne sıradaki hedefin Owen'dan sonra bu yaşlı adam olduğunu yani ölümün onu kullanarak Beth'e ulaşmaya çalışacağını gösteriyor. Evet, bu videoda The Night House filminin finalini yorumlamaya çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsindir. Bir başka incelemede buluşmak üzere. Kendine iyi bak ve hiçliğe dikkat et.